Destur şeyhim.
Destur diyene destur vardır.
Ben bilmem zikrine son vermişsiniz madem. Yeni bir zikir buyursanız şeyhim.
Gel hele gel, yanaş. Gel, gel. Bunları da anlatıvereyim sana ama sırdır birçoğu bunların. Ehil olmayana denmez. Ehil olmayana aşık sırrını söylersen, döner gelir seni rehin alır o sır. Velev ki olmadık yerde dilin tutamayıp ifşa eder. Kaldır hele başını. İki kaşının arasını görelim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna fetahna leke fethan mubina. Ne dedim?
Allah, Allah, Allah.
Tamamdır evlat. Geri geldim madem ki seni derviş defterimize yazdık. Allah yolda devam nasip etsin. Himmetimiz yanındadır. Bunları hurafe belleme. Gönlünü derviş eden hakiki dervişin kuvve-i kutsiyesi vardır. Eşyaya tesir eder ama bu bir sırdır.
Bu sır verilmez, alınır. Talip olan usulünce yol yürür, vasıl olur. Usulünce yürümeyen kavuşamaz. E kavuşamayan, nasip bulamayan da der ki, yol değil, hurafedir onların yol bellediği. Biz yolda mıyız, hurafede miyiz bilmeyiz. Biz inandığımız gibi yaşamak isteriz. Olan biten bu. Başkaca da bir gerçek yok. Biz hak yolundayız, onlar batılda. Onu da demeyiz. Yolun sonuna varıp da bakan mı var ki kim hak, kim batıl? Biz inandığımız, güzel olan bu deyi bunu yaşarız. Nedir o vakit güzel olan? Tevhid, birlik. Öyle lafta, dilde, sözde değil, gönülde. Bu bir hissetme meselesi. Kitap sayfalarında hisler yazmaz, harfler yazar. Gönül her dilden konuşur. Gönül kitabına harf lazım değil. Halktan gören der ki, bunlar sofudur, dağda bayırda zikir çekerler. Yahut meczuptur, falandır, filandır. Zikir dervişin içini arındırır. Bunun bir usulü erkanı vardır. Halk bunu nereden bile? O yolun yolcusuna açılır. Çığırtmaç tutup sır ilan ediverecek değiliz ahaliye. Biz yolun başında bir ihtiyarız. Yolumuz eğri mi, doğru mu bilmeyiz. Ama kendisi gelip sorar ise kişi, yolu tarif ediveririz. Ama kişi gelmez ise bizden bir davet yok. Herkes vara kendi yolunu yürüye. Sen bundan sonra dilinden kelime-i tevhidi düşürme Yunus. Senin zikrin la ilahe illallah olsun. Hatırından çıkarma ki zikrinden gayrı dili terbiye edecek yoktur. Ahali içine çıkanda içinden zikret. Kişi kendi başına ise zahiren zikir. Ahali içinde dilden değil, gönülden. Bunlar dahi usuldür. Pirlerin erkanıdır. Hatırından çıkarmayasın. Usulsüz vusul olmaz.
Yola çıkmayan varamaz. Yürümek ayakkabımızı eskitmek değildir emelimiz. Emelimiz varmaktır. Yol birdir, bire varır. Varlık da birdir. Bakma, hayvandır, bitkidir, sudadır, karadadır, havadadır, göklerdedir. Göze gelir, göze gelmez. Cümlesi birdir. Tut ki elinde bir ayna, tut güneşe. O aynadan bir sürü güneşler görünür. Şimdi o yansımaların her biri bir güneş midir? Değildir. Peki güneşten değil midir onlar? Asılları, nesilleri güneş değil midir? Öyledir. Güneştir. Güneş olmaz ise aynada akisleri olur mu? O vakit yol güneşe varır. Şimdi tutup da her şeyi anlatıvermenin de ne sana bir faidesi var ne de bir mana içerir. Ancak boş laf etmiş oluruz. Onlar yolun üstünde. Gören kendi görüversin bakalım. Görmeyi bilen. Görmeyi bilemeyen görmez. Göz de kendi başına görecek değil. Bu yolda gözü ama olan görür, gözü açık olan ama kalır. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah.
La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah.
Hadi bakalım. Dilindeki esma hayatında müsemma olsun inşallah. De bakalım. Onu da de hadi.
Yeni bir vazife buyursanız şeyhim.
Zikrini dilinden düşürme. Hele bir düşünelim. Düşünüp münasip bir vazife yöneltelim sana.